İlimiz Afet Risk Azaltma Eylem Planı'nın yaşanan afetler ve pandemi sonrası yeniden gözden geçirilmesi gerekmektedir. Bu kapsamda çağrımızı yapıp ilgili tüm kurumlarla birlikte çalışacağız. Sağlık en temel insan hakkıdır. Uluslararası etik ve bilimsel değerlere sahip hekimler olarak herkese eşit, ücretsiz, ulaşılabilir ve nitelikli sağlık hizmetini savunuyoruz. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı'nın kamuoyuna yansıyan eylem ve söylemlerine ve onun her koşulda yanında ve arkasındayız diyen oda yönetimlerine katılmıyoruz. Marjinal eylem ve söylemler siyasi iktidarın çanağına su taşımakta, hekimleri ayrıştırmaktadır. Bizler hekim odaklı bir yönetim anlayışı için adayız. Sağlık politikalarının geldiği bu kabusta kendini mutlu hissetmeyen, gelecek kaygısı taşıyan, mesleğini hakkıyla yapamadığını düşünen hekimler adına bu çarpık düzeni dayanışmanın ve birlikte mücadele etmenin verdiği güçle değiştireceğiz. Ülkemizin bölünmez bütünlüğünün, Atatürk ilke ve devrimlerinin yılmaz bekçileri olacağız. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyen sevgili Atatürk'ün başlattığı kamucu, halkçı sağlık politikaları için canla başla çalışan Doktor Refik Saydam, Doktor Behçet Uz, Doktor Nusret Fişekler'in izinde sağlıklı yaşayan, sağlıkla yaşlanan bir Türkiye için çalışacağız. Türk Tabipler Birliği'ne ve odamıza aidiyet duygusunu kaybeden, bıktırılan, küstürülen meslektaşlarımızı odamıza kazandırmak, hekimlerimizi Mersin Tabip Odası çatısı altında bir araya getirmek istiyoruz. Hekim odaklı bir yönetim anlayışı için çalışacağız. Yeni, ortak, katılımcı, farklılıklara saygılı, mesleğimizi önceleyen bir yönetim anlayışı için bir aradayız.